Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir The Lord of the Rings Rise to War videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugünkü videomda biliyorsunuz biz aşağıda Andras'ta Lindon'la savaşıyorduk ve bu savaşın galibi de biz olduk zaten. Şu anda aşağılara doğru yolumuzu kat ettik ve aynı zamanda Lindon'un son savunma hattı olan Andras'ı da işgal etmiş durumundayız. Savaşımızı da açtıktan sonra burayı da almak bizim için kaçınılmaz olacak zaten. Yalnız ben bugün sizlere daha farklı bir şey anlatacağım. Biliyorsunuz bizim oyunda ittifak olduğumuz bir cüce kardeşlerimiz var yukarıda. Onlar da elflerle ilgili bayağı ciddi sıkıntılar yaşıyorlardı. Burada da bayağı bir kargaşa söz konusuydu. Ama şu anda yanılmıyorsam tertemiz etmişler. Zaten geçit de alınmış. Buralar temizlenmiş. Şu anda hızlı bir şekilde elflerin elinden kalan topraklarını temizleyerekten devam ediyorlar. Tabi biz bu işin neresindeyiz? Yani bunu niye anlatıyorum? Ben ne yaptım? Neden dile getiriyorum? Şimdi arkadaşlar şöyle bugün daha doğrusu sabahleyin ben kendilerine yardım amaçlı aşağı indim. Eowyn'i gönderdim. Pardon, yukarı çıktım. Eowyn'i gönderdim. Destek olsun diye. Onların da burada başa çıkamadığı bazı veya işte zaman hatalar yaşadığı yerlerde gün içinde benim de boşluğum olduğu için dedim burada bulunayım. Bu elf kardeşlerimize pardon cüce kardeşlerimize elflerle olan savaşıyla ilgili destek olayım diye bir katkıda bulunmak amaçlı geldim. Geldim ve yaklaşık 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane rapor almışız. Yani 8 kere vuruşmuşuz yani. Haricinde de bir 6-7 tane daha ezik patlattım. Onları da sizlere paylaşmak istemiyorum. O yüzden bunun bir raporlamasını ve sizlere sunumunu yapmak istedim. Eowyn ne kadar etkili. Mesela hepsini Eowyn'le vurdum zaten. Şimdi gördüğünüz gibi şurada bir 49 level Bilbo's Baggins'imiz var. Theoden ile oynuyor. 49 level. Şöyle baktığımız zaman biz ona 230k vurabilmişiz. 190k atak hasar yemişiz kendisinden. İstatistik olarak vuruşlarımız ortada. Ama item kıyaslamasına bakacak olursak ben zaten doluyum. Şu an sadece bir tek kafalığımın 4 yıldız eksik. O da olmak üzere. Theoden ne durumdaymış? Karşımızdaki Theoden. O da dolu. Akçan yurdu var. Zaten 300'ün üzerinde çıkabilmiş hızı. Ama Maraşal'lı olmadığı için gerçi onun bir şeyine katmıyor. Şu an Rohan'da olduğu zaman çok büyük etki sağlıyordu. Burada paçayı kurtarmayı fulllemiş %60. Deliliği fulllemiş %100. Ve aynı zamanda da %100 bir hit lane'i var. Bu da onun için ideal bir Theoden yapıyor. Burada böyle bir mücadele yapmışız ve bunun karşılığında böyle bir Rapor almışız. Bence güzel, yıkılmamışız yani. Mareşallarımız patlamış. Ama Rohan ve Gondor süvarilerimiz olduğu kadar ideal. Onun da Gondor ve Rohanları patlamış. Atlı okçuları kalmış. Çünkü niye? Atlı okçularından hasar yiyoruz genelde. Bak çünkü en çok hasarı onlar vurmuş. Bizde de en çok hasarı T3'ler vurmuş. Gerçekten büyük etki. Devam edelim raporlarımıza. Burada bir Dain'imiz var. Demir ayak 41 level. Seviye olarak bizden 5 level ezik. Ama item olarak dolu bir komutan. Sarı ağırlıklı vermiş. Bir 5 yıldız Khazad-dûm'u var ve gayet de güzel. 2 tane yapmış yarmayı. Yani %50 ihtimalle %120 fiziksel hasar oluşturabiliyor. Verdiği hasarın 2 katı. Bu iyi bir hasar gerçekten. Aynı zamanda Khazad-dûm bende de var bu arada arkadaşlar. Çıkarttım artık yeni geldikçe. Ben de yükselteceğim ve aynı zamanda şu an 4 yıldız Aragorn'a verdim. Bayağı da iyi iş yapıyor. Yani etki tepki meselesi bayağı sağlam. Değerlendirebilirim. Aynı zamanda gidip Dvalin'e de verebilirim yani. Sıkıntı olmaz benim için. Şöyle devam edelim. Bakın Durin zırhı varmış. 4 yıldız. Bu da iyi. Yani bir Dain için güzel bir item kombinasyonu var. Aynı zamanda da 15 kuvvet veriyor. Hasara dayalı gitmiş. Onunla beraber burada müttefik birimlerden alınan hasarı %5 yapmış. 4 yıldız. Bu da bayağı etkili gerçekten. Onun için aynı zamanda da burada hasar oluşturması var. %2 ve ordu cüce HP'si %5 arttırma var. Yani karşımızda güzel bir Dain var. Sadece leveli düşük. Ama güzel bir mücadele olmuş. Güzel bir savaş olmuş. 200k hasar almışım. 250k hasar vermişim. Maraşallarım gene durmuş yerinde. Sadece Gondorlar patlamış. Bu da bizim için güzel bir rapor. T4'te patlamadıktan sonra sıkıntı yok. Ve bir Ak Gandalf'ımız var arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman 186k hasar vurmuşuz. Almışız. 210k hasar vurmuşuz. Bu da iyi bir Ak Gandalf gerçekten. Şöyle baktığınız zaman Glamdring'i fulllemiş. 5 yıldız yapmış. Gerçekten güzel, helal olsun. Baya baya iyi yani. Onun haricinde odaklanma ve hız 5 yıldız artı yakma hasar azaltma %30, bu da iyi. Bu Cool'u miğfer bana da lazım. Kale levhasının yanına koyduğun zaman Gandalf'larda bayağı iş yapıyor. Onun haricinde ordu defansı verdiği için o da ayrı bir etken. Ve gece yıldız bence oyunun en iyi aksesuarlarından biri. Yani bir odak komutan oynuyorsanız kullanabileceğiniz tek aksesuar, öyle söyleyeyim. Varsa elinizde korkmayın, güzel bir Gandalf, güzel bir rapor benim için. Devam edelim. Şöyle sırasıyla bir Haldir yakalamışız 48 seviye. Onu da 240k hasarla patlatmışız. T4'lerini yemişiz. Gondorlarını yemişiz. Atlı okçularının da 4'te 3'ünü yemişiz. Bizim için güzel. Ama item olarak şöyle baktığımız zaman item olasılığı çok da iyi değil. Yani tadında bir komutan etkili mi destek olabilir ama bitirici vuruş tabii ki de asla, hele ki bana karşı.
Evet, burada güzel bir raporumuz var. Bir Dwalin'le çarpışmışız. İyi vurmuş. Maraşalların patlatmış. Gondorların yarısını patlatmış. Aynı zamanda Rohirrimleri patlatmış. 200k hasar vurmuş. Gerçekten güzel vurmuş. 260k'da hasar vermiş. Bu güzel bir Dwalin. Çünkü item olarak etkili. Ama şöyle burada nasıl bir patlatma oldu bilmiyorum. Ya saygınlığı yüksek, oradan avantajı yüksek ama bu kadar oran deminki Gandalf'a göre aldığımız hasar bence fazla diyorum. Devam edelim. Bir Gil-galad'ımız var. Zaten bizim komutan şu an Gil-galad'lara karşı bir anti olduğu için burada bir 210k hasar vurmuşuz kendisine. Şöyle baktığımız zaman dolu bir Gil-galad arkadaşlar. Yani A'dan Z'ye kadar doldurmuş. Menzil birimlerin hasar oluşturması var ki üçü de menzilli. Aynı zamanda müttefik menzilde alınan hasar demiş. Bu beni ilgilendirmiyor çünkü atlılarla giriyorum ben. Müttefik menzil gene alınan hasar demiş. Yani burada bir menzilli birimlerle savaşırsam mantığı yaratılan bir Gandalf var ve aynı zamanda gene bir hasar oluşturması var. Yani bu rapor kaçınılmazmış zaten. Bu Gil-galad'ı tutabilecek bir rapor değil. Ve son raporumuz bir Dwalin'imiz var. 210k hasar vermişiz. 250k hasar almışız. Hemen hemen bayağı bir yarmışız. Ama şöyle baktığımız zaman gene güzel bir item kombinasyonu var. Moria davullarını katmış. Aynı zamanda demir başlığını takmış. Güzel. Bunu ben de bekliyorum. Bu göğüslük bana da lazım arkadaşlar. Çünkü kale levhasını patlatıp bunu basacağım. Bunu da alıp ya Aragorn'a vereceğim ya Dwalin'e vereceğim. Biliyorsunuz 3. komutan olarak Dwalin'e hazırlıyorum. Bunu da zaten alacağım. Bugün yarın hazırlarım kısa zamanda. Güzel bir item çünkü hem kuvvet veriyor, hız veriyor. Aynı zamanda ordu hasarı cüze ve %20 Dwalin normal hasarı %50 artar. Hasarı iki katına çıkartıyor. O yüzden zaten bu kadar iyi vurabiliyor. Bu da onun için büyük bir etken. Yoksa bakın ben size şöyle söyleyeyim. Ben de şu anda bakın Aragorn'u tekrardan fullledim. Khazad-dûm buldum. 4 yıldız yaptım. 52 STR'si var. Güzel. Onunla beraber Dwalin'imi bu şekilde dizdim. Savaş baltasını verdim. Full zaten. Moria davullarını verdim. Bu onun için ideal. Fazlasına gerek yok. Bence bu şekilde tutar. Demir başlığım var. Ordu defansı cücelere veriyor. Balta atıcıları da çıkaracağım zaten. Göğüslüğüm eksik. Onun için de burada bir kale levham var. 3 yıldız. Bu benim işime yaramıyor. O yüzden onun yerine güzel bir göğüslük bekliyorum. Dwalin için. En kısa zamanda elde edersem inşallah onu da Dwalin'imize vereceğiz arkadaşlar. Raporlarımız bu şekilde. Ve günün katili Eowyn. Tekrardan gösterelim. Şöyle 3 yıldız yapmışız. Bayağı bir etkili hale getirmişiz. Delilik bağışıklığına geçtik. Alınan hasar %5'e düşürme 4 yıldız yapabildik ve aynı zamanda yakın dövüş birimlerine oluşturulan hasar %7.4. Güzel bir mücadeleydi. Elfler için güzel bir katkıydı diyebilirim. Umarım onların da işine yaramıştır ki onlar da bayağı yol alabildi.
Durum bundan ibaret arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.